Herkese merhaba arkadaşlar. dört Ağustos Çarşamba Elazığ programıyla bir aradayız. Elazığ'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Üçüncü koşuyla beraber saat yedide de Elazığ'ın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programı yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Elazığ programı için değerlendirmeye çalışalım. Elazığ programı akşam koşacak. Gündüzünde ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar İstanbul, akşam ise Elazığ koşacak. Elazığ'ın da altılısı üçüncü koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Handikap on beş bir koşuyla arkadaşlar günün altılısı başlıyor. üç ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için özellikle ben kilo avantajının oldukça etkin olacağını düşünüyorum. O yüzden de ekürülerden özellikle dokuz numaralı Pre Power'ın ben iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Safkan'ın son yarışları oldukça tatminkar ki burada da oldukça uygun bir kiloyla start alıyor. Ben bu kilo avantajını e, kullanacağını düşünüyorum ve ekürüsünün en az kendisi kadar şanslı gördüğüm ekürüsüyle beraber çok çok şanslı görüyorum yani ekürüleri. Özellikle de dokuz numaralı Piri Power'ın dediğim gibi arkadaşlar İsa Akyavuz idaresine katılacağı bu koşuda etkin güzel bir koşu gelecektir. Bu safkan muhakkak kuponlarda bulunmalı diye düşünüyorum. Rakibhanesinde ise beş numaralı Kedem bir El Karador temsilcisi olan Safkan'ın yine ben etkin bir yarış yapmaya aday görüyorum. Safkan'ın son yarışındaki beşinciliği de oldukça tatminkardı. Bu tarz gruplarda uygun kilo bulduğunda çok iyi işler yapabilen çok yetenekli bir Safkan'dan bahsediyoruz. Böylesine bir grupta muhakkak ön plana çıkacaktır. Yine etkin bir yarış yapmaya çok aday gözüken bir diğer Safkan konumunda. Günü ilk ayağı için arkadaşlar özellikle ekürüleri dokuz ve on bir numaralı Safkanları yani rakibhanesinde beş numaralı Kedim'den iyi bir koşu. Daha sonrasında ise sürpriz hanesinde ise arkadaşlar grubun ağır kilolu ama etkin safkanları bir numaralı Goldfist gibi veya iki numaralı Demdem gibi safkanlarında geniş kuponlarda şans verilebilir ayaklardan biri gibi gözüküyor arkadaşlar günün ilk ayağı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden bir koşu koşacak. üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için dokuz tane safkanı bir araya getirecek olan bu koşuda bir numaralı Aura Ross'tan bahsetmek lazım ki bu turbo temsilcisi olan Safkan'ın son starttaki üçüncülüğünü ben çok beğendim ki neredeyse yarışın tamamının yükünü çekti. Sonlarda da Safkan bir içe çıktı, bir dışarı çıktı, biraz da sorun yaşadı ama ona rağmen ben yine de çok etkin koştuğunu düşünüyorum. Güzel de bir üçüncülük elde etti ki sonlarda Safkan açıkçası nefesi yetmedi. Ama yarışın tüm yükünü çektiğinde söylemek lazım. Ben bugün için Safkan'dan daha etkin bir koşu bekliyorum. Üzerindeki jokey Mehmet Taşkaya'nın da bu sefer Safkan'ı daha iyi idare etmesini bekliyorum. İyi bir koşu çıkarmasını aday gördüğüm Safkan'dan çok iyi bir koşu gelecektir. Bir numaralı Aurora arkadaşlar muhakkak değerlendirilmeli. Aynı yarışı ikincilikle tamamlayan yedi numaralı Mersin Güzeli yine sonlarda çok etkin ataklarla geldi.
Ben yine iyi bir koşu çıkarmaya aday görüyorum. Yani özellikle bir ve yedi numaralı safkanlar açıkçası biraz daha ön planda gördüğüm ayaklardan biri olacak günün ikinci ayağı. Bu iki safkana muhakkak şans verelim. Daha sonrasında arkadaşlar yer olanları yine beş numaralı ilk Martı'yı veya dokuz numaralı tek e, Maviş bir, Maviş biri veya on numaralı Toşulmaz gibi safkanları sürprizhanesinde geniş kuponlarda değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi özellikle günün ikinci ayağında bir ve yedi numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağa geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu günün en dengeli koşularından biri arkadaşlar. Birbirine çok yakın kalitede olduğunu düşündüğüm birçok safkanın bir araya geldiği bir koşu. Birçok safkanın dediğim gibi burada değerlendirilmesi gerek. Yani dokuz tane safkanın start aldığı bu koşu için dokuzunun da kazanma şansının birbirine çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. Tabii ben özellikle birkaç safkanı biraz daha ayıracağım ama dediğim gibi dengeli bir koşu bütçe dahilinde bence muhakkak fazla şansa, fazla safkana şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün bayağı. E, tabi yine uygun kilo ile start alan altı numaralı Power of Boy'dan iyi bir koşu gelecektir ki Dufong temsilcisi olan safkanın ben iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Son ikinciliği oldukça başarılıydı. beş numaralı Küçük Zamanı yine Musa Baran Çakmak idaresinde iyi koşmaya aday gözüküyor. Yine muhakkak değerlendirilmeli diye düşünüyorum. dört numaralı Bayroçu yine İsa Akyavuz idaresinde iyi koşacaktır. iki numaralı Radin, üç numaralı Eniyak gibi etkin safkanlar var. Bu safkanlara biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Özellikle beş ve altı numaralı safkanlar bir tık önde olsa da iki, üç, dört dediğim gibi tüm safkanların kazanma şansının olduğu dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün üçüncü ayağının. Günün dördüncü ayağı ise arkadaşlar kısa vade yedi bir koşu koşacak ki dört ve yukarı Araplar izleyeceğimiz bin sekiz yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için on tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bayağında. Günün bayağı için altı numaralı Özgalip'in bu kadar uygun bir kiloyla bu tarz bir grupta etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Safkan oldukça formda, iyi de yarışlar sergiliyor. Zaten kaliteli de bir safkan. Bugün için burada iyi de bir kilo yakalamış olan safkandan iyi bir koşu gelecektir. altı numaralı safkanı muhakkak değerlendirmek lazım. Ekürülerden Reber ki ben diğer ekürüsü olan on numaralı uzun yoldan da yine iyi bir koşu bekliyorum. Bu iki ekürüden özellikle iyi koşu gelecektir ki özellikle dört numaralı Reber'in arkadaşlar ben yine iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Safkanın zaten bilinen bir stili var. Tatminkar da yarışlar yapıyor. Her yarışı iyi neredeyse. İstikrarlı bir safkandan bahsediyoruz. Bugün için iki tane ekürüsüyle beraber oldukça etkin koşacaktır. Dediğim gibi özellikle de ekürülerinden on numaralı uzun yolunda yine etkin bir yarış yapmaya aday gördüğüm bir diğer safkan olacak bu günün bayanda. Ve son olarak da dokuz numaralı Esli'nin arkadaşlar oldukça uygun bir kiloya sahip olan safkan, güzel bir kısrak. Bu tarz bir gruplarda sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum ki son yarışları da fena değildi safkanın. Varsa yerimiz sürpriz hanesinde en azından değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Ağır kilosuna rağmen yine iki numaralı Şenalp bu tarz grupları affetmeyebilir. Kaliteli bir safkan yine bu safkanda sürpriz hanesinde değerlendirilebilir konumda gözüküyor.
Günün arkadaşlar dördüncü ayağı için özellikle dediğim gibi altı ve dört numaralı Reber'den iyi bir koşu bekliyorum. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında dediğim gibi yine bütçe dahilinde iki ve dokuz numaralı safkanlara da geniş kuponlarda şans verilebilir konumda gözüküyor. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki dişler arası olacak bu koşu üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek. on bir tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu da iki numaralı Aydoğmuş. Aydoğmuş bir Atik Bey temsilcisi, çok etkin bir safkan. Son yarışında takviyesi vardı. Dilbağı takviyesiyle çok etkin bir yarış yaptı. Bu takviye değişikliğinin, aksesuar değişikliğinin safkana çok olumlu bir etkisi oldu ki nefes yönünden safkanı daha da güçlendirdi ve son yarışında startla beraber aldığı numarayı sonlara kadar çok etkin bir şekilde götürdü. Çok da iyi bir yarış çıkardı ve güzel de bir ikincilik elde etti. Çok sert, güçlü bir rakibine geçilen safkan için bugün grup oldukça müsait gözüküyor. Safkanın her şey lehine. Safkan ben startla beraber numarayı almasını ve sonlara kadar direnerek bu kadar müsait bulduğu bu grubu değerlendirmesini ve kolay kazanmasını bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi günün beşinci ayağında iki numaralı Ay doğmuş arkadaşlar. İsa Akyavuz idaresinde kolay kazanacağı bir yarışını izleriz gibi gözüküyor günün beşinci ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı üç bir koşu koşacak. dört yaşlı Arapları bir araya getirecek olan bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise on altı tane safkan arkadaşlar bir araya gelecek. Bu kalabalık grup için ise tabi özellikle benim çok beğendiğim safkanlardan biri olan günün bu ayağında on iki on Kul Dostu. Oldukça etkin bir safkan. Bu mesafeyi seviyor. Son yarışlarında oldukça tatminkar işler yaptı. Yine şanslı gördüğüm ekürüsü on dört numaralı Taşbaş'la beraber iyi bir koşu çıkaracaktır. Ben özellikle burada arkadaşlar on iki numaralı safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Yarış içinde de özellikle takip edeceğim safkan olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise beş numaralı Ağrı Şahı yine İsa Katı idaresinde veya yedi numaralı Can Faruk'un Caner Tepe idaresinde şanslı olabileceğini düşünüyorum. Hatta yeri olanlar için sürprizhanesinde bir numaralı İlkayoğlu veya iki numaralı Hasan'ın oğlu gibi safkanları da geniş kuponlarda değerlendirebiliriz arkadaşlar günün son ayağı için. Özellikle on iki diyorum ekürüsüyle beraber rakibhanesinde beş ve yedi numaralı safkanlar bir tık önde, sürprizhanesinde ise bir ve iki numaralı safkanlara yer olan arkadaşlarımız için değerlendirilebilir konumda gözüküyor arkadaşlar günün bayağı. Arkadaşlar benim Elazığ programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.